頑張れ頑張れ。
頑張れ。
頑張れよ。
頑張れ。
Anne benim çek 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 çek. Hani benim beş kremim, hani benim ülkerim, hani benim şokalem.
Ben size Allah'a havale ediyorum. Öbür dünyada da yakınıza yapışacaksın, hakkımı alacaksın. Gidiyorum işte gör, düş de gör. Değerimi bilmedin bir kötüye düş de gör.
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
頑張れ頑張れ。
頑張れ。
頑張れよ。
頑張れ。
Şimdi dinleneceğim. Güzelleşeceğim yarın için.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Ali Rıza.
İçim acıyor. İçim yanıyor.
Ben kendi ekmeğimi kovalarım. Kimsenin işiyle işim olmaz. Kimsenin bende alacağı parası kalmaz. Benim de kimsenin alacağım kalamaz.